Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin açıkladı. Haziran ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerinin dokuz Temmuz'da yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin açıkladı. Haziran ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerinin dokuz Temmuz'da yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, nakdi ücret desteği ödemelerine ilişkin sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Bakan Bilgin, ödemelerin dokuz Temmuz'da hesaplarda olacağını söyledi. I B A N'ı olmayan P I D'den alacak Bakan Bilgin, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Haziran ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemelerini dokuz Temmuz'da yapacağız. Ödemeler vatandaşlarımızın banka hesaplarına yatırılacak. I B A N bilgileri bulunmayan veya hatalı olan vatandaşlarımız ise ödemelerini P T T üzerinden alabilirler, dedi. Nakdi ücret desteği nedir? Koronavirüs Covid on dokuz salgınının ekonomik ve sosyal hayata etkilerinin azaltılması amacıyla, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun geçici yirmi dördüncü maddesi kapsamındaki kişilere ücretsiz izne çıkarıldıkları veya işsiz kaldıkları dönem için işsizlik sigortası fonundan ve İşkur tarafından yapılan ödemedir. Haberimiz burada sona erdi. Değerli izleyicilerimiz, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.